Hey, sen canlı mısın? Oradan kıpırdama sakın. Seni lazerimle hemen vururum. Tamam, sakinim. Kaldırdım ellerimi. Sen de kimsin? Ve nerelisin? Sen kimsin? Kimin oyuncağısın sen? Kimin oyuncağısın? Aa, gözüme lazer tutma. Ah. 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 Gözüme bir daha lazer tutma. Tamam, tutmam. Sen iyi mi? İyi misin, kötü müsün? Ben iyilerdenim. Kötülerden olan sizsiniz. Ne? Ben de iyilerdenim. Hayır değilsin. Böyle dururken sana güvenecek halim yok. Tamam. Sana güvendim. Ama arkadaşlarıma sakın bir şey yapma.
Bak Emir.
Hey. Orada
Döndürdük onu, geziyor, dışarı çıkıyor bak.
Orada bir dinozor var. Arkama saklan. Hey, o benim arkadaşım. Dur. Lütfen dur.
Bak buradan burada anne diyor.
Ben kötü birisi değilim. Woody'nin arkadaşıyım ben. Tamam. Hey. Özür dilerim. Yeni oyuncak. Andy'nin hediyelerinden bir tanesi bu da. Sana özelliklerimden bahsetmiş miydim?
Bak bak bak.
Kanatlarımı açabilirim ve uçabilirim.